Ölmüş. Ölmüş bu. Ne yapacağım ben şimdi? Benden hiçbir iz kalmaması lazım. Hatta bizden hiçbir iz kalmaması lazım. Allah'ım ne yapacağım? Ofis. Allah kahretsin. Allah kahretsin şerefsiz herif. Başından beri bizim izimizi sürüyormuş. Bizi takip ediyormuş şerefsiz herif. Allah kahretsin. Hepsini toplamam lazım. Kimse bir iz bulmamalı. Yoksa polis peşimize düşer. Allah kahretsin. Kızım, oğlum. Herkesi takip etmiş şerefsiz.